Evet arkadaşlar, bugün Medipol Başakşehir ile maç günü, Beşiktaş'ın maçı var. Rakip önemli. Vodafone Park'ta maç arkadaşlar. Ee, Beşiktaş'ın yakaladığı çıkışı devam ettirme açısından önemli bir viraj. Tabii bu maçı da kazanıp liderlik koltuğunda oturmaya devam ederse e, hem o seri devam etmiş olacak, hem o oyun anlayışı, hem de önemli bir rakip. Yani ligin hiç gol yemeyen takımı, gol yeme konusunda e, büyük sıkıntılar yaşatan bir takım. Takım savunmasını iyi yapan bir takım. Emre Belözoğlu taktik anlayışı gerçekten ben de takdir ediyorum. Kolay değil bu işler göründüğü kadar. O yüzden önemli bir maç diyoruz arkadaşlar. Fakat bu maçı önemli yapan bir şey daha var. Nedir o? Şimdi Beşiktaş geçen haftanın en çok konuşulan takımı oldu. Hem e, işte geriye düşmesine rağmen maçı çevirebilmesi, hem Ankaragücü maçındaki olaylar, maç öncesi seyirci götürülmemesi, hem Josef de Souza olayı. Bu açıdan baktığın zaman herkesin Beşiktaş'a, Josef de Souza'ya hak verdiği bir dönem oldu. Siz bakmayın, Brezilya'da o oluyor, bu oluyor. O ülkeleri kıyaslamadı. Sadece Türk futbol kültürü içerisinde herkesin gözünün önünde olan bir şey, herkesin hemfikir olduğu bir şeye hemfikir olmasına rağmen cezanın kaldırılmaması insanın adalet duygusunu, adalet anlayışını zedelediğinde hakikaten insanoğlu çok çaresiz hisseder. Hukuk işte bu yüzden var. E, hukuk bu yüzden insana bir su kadar, bir hava kadar gerekli arkadaşlar. Hukukun amacı vicdanları rahatlatabilmek, ıslah etmek ve bir yandan da vicdanları rahatlatmak. Şimdi bir tarafta verdiğiniz ceza var, öbür tarafta verdiğiniz bir ceza var. İki cezayı tartıya koyduğunuzda arkadaşlar vicdanlar sarsılıyor. İnsanoğlunun vicdanı, adaleti sarsıldığı zaman gerçekten de kendini çok çaresiz hisseder. Bunu dünya tarihine baktığınızda da her yerde görebilirsiniz. Bu açıdan o gözyaşı dökülüyor. Öyle şovdu, şuydu, buydu yok. Ailesi de çok üzülüyor. Ben Josef de Souza'yı tanıyorum. Çok farklı bir adam olduğu için bunları söylüyor. Peki bu konuyu niye açtım bir daha? Bugün Beşiktaş taraftarının, ben de yıllardır bu işlerin içerisinde olduğum için söylüyorum. Tamamen bir tecrübeye dayanarak Beşiktaş taraftarının dikkat etmesi gereken bir maç. Bakın, uyarıyorum. Oraya gelen herkesin Beşiktaş taraftarını net o net bir şekilde Beşiktaş taraftarını ispatlayan hiçbir şey yok arkadaşlar. Forma giymesi, tezahürat yapması, o bu. Tanıdıklarımız değilse eğer. Neden biliyor musunuz? Daha önce Atatürk Olimpiyat Stadı'nda bir takım olaylar olmuştu, hatırlayın. Ve hep şu söylenmişti. Bu Beşiktaş tribün kültürüne yakışan bir şey değil. Bu Beşiktaş tribün kültürünün bir parçası değil. Bu işte bir gariplik var.
İyi hatırlayın. Enteresan yani benim hiç tribünde, hani tribündeki arkadaşlarımız, abilerimizle de konuştuk. Biz bunları daha önce hiç görmedik tribünlerde dediler. Çok enteresan bir dönemde o dönem arkadaşlar. Bakın unutmayın. Daha bu on beş Temmuzlar olmamış, devletin içerisine kılcal damarlarına kadar çöreklenmeye çalışmış yapıları falan biliyoruz. O dönemde. Acaba dediler insanlar, değil mi arkadaşlar? Ne oluyoruz ya falan dediler. Ve halen de onu böyle koyarlar Beşiktaş camiasının önüne. O Beşiktaş camiasının e, şeyleri de orada başka işler döndü. İkincisi, Türk futbolunda böyle çok karanlık dönemler var. İkincisi, ben işte onu niye söylüyorum? Bugün Vodafone Park'taki maçta birileri sahaya yabancı maddeler atsa, biri sahaya girse ne diyecekler? Ee, ey Beşiktaş sen diyordun kendi sahanda oluyor. Tribündeki her taraftar yanındakine dikkat etmeli. Bakın yanındakine dikkat etmeli. Olası garip şeyler görebilirsiniz ama bir istihbarat mı aldım? Hayır. Tecrübeme dayanarak söylüyorum. Bakın tecrübeme dayanarak söylüyorum. O yüzden bugünkü maç saha içi kadar tribünde de önemli. Belki bugün hakem konuşulacak. Belki bugün olaylar konuşulacak yani bilemiyoruz. Çünkü Halil Umut Meler verildi. Yani ben kendimi geçiriyorum. Hakem yorumcuları bile, Halil Hoca'nın arkadaşları bile diyor ki ya bu adam sakatlıktan yeni çıktı. Fırat Hoca söyledi televizyonda. Bu adam sakatlıktan yeni çıktı. Yapay zeka bunu nasıl atıyor dediler. Arkadaşlar bir de bu hocanın e, geçmişte Beşiktaş'la ilgili sıkıntılı kararları da var. Hatırlayın. O nedenle bugün her açıdan ciddi riskler barındıran bir maç bugünkü maç. Tribünde provokasyon olabilir, araya sızmalar olabilir. Bakın arkadaşlar dikkatli olun, söylüyorum size. Tamamen tecrübeme dayanarak. Hakem zaten riskli. Hakem zaten sakatlıktan çıkmış. Allah da yardımcısı olsun. Zor bir maç. E, rakip de zor. Savunma yapan, geçiş oyununu iyi yapan, kontratak, Beşiktaş savunmasında bu zaaflar varken. E şimdi Beşiktaş bu maçı da kazanırsa arkadaşlar, Beşiktaş yönetiminin yaptığı devrim, Valerien Ismael yaptığı devrim, transferdeki devrimleri falan hepsi amacına doğru ulaşıyor ve bunun engellenmesi lazım diye düşünenler olduğunu hep söyledim. O yüzden bugünkü maç ciddi risk altındadır. Tribündeki taraftara sağduyulu olması gerekiyor. Ne olursa olsun.
Tuzağa düşmeyin. Bak ben size hiç taktikle, analizle ilgili hiçbir şey söylemiyorum. İlk on birde kim olur hiç söylemiyorum. Weghorst oynar. Ghezzal yok, Atiba yok. Souza zaten ce- benim nazarımda cezalıydı. Cezalandırılarak takımda ayrı tuttu. Bu Başakşehir maçı öncesi olması da zaten manidar geliyor insanlara. Arkadaşlar önemli bir adam. O geldi mi daha bir farklı orta saha olacaktı. Anladınız olayı herhalde. Ee, her açıdan büyük risk barındıran bir maç. Weghorst oynuyor arkadaşlar. Dele Alli yok. Ama Beşiktaş'ın mevcut kadrosu bu Başakşehir'i yenmeye yakın güçlü bir kadro. Yeter ki oyun disiplini bozulmasın. Aynı zamanda tribün disiplini de çok önemli. Bakın bir ara sessizlik oluyor, o oluyor, bu oluyor. Hayır, maç içerisinde tam da takımın tempoya ihtiyaç duyduğu anda taraftarın uyanık olması lazım arkadaşlar. Asla ve asla ya sahaya yabancı madde şu bu küfür. Çarşı çok güzel söylüyor. Küfür etme ettirme. Bu provokasyonlara mutlaka ve mutlaka dikkat edilmesi gerek ve Beşiktaş yönetimi de maçlara gelen herkesin T C'sine dikkat etmesi lazım. Kim kimdir? Tribünlerde garip hareketlilikler olmasın. Bakın çok net söylüyorum. Tuzaklar, her şey olabilir. Ben daha önce gördüm bunları. O yüzden arkadaşlar bugünkü maç ciddi anlamda risk barındıran bir maç. Taraftara çok iş düşüyor. Burada taraftar çok e, önemli bir güç. Ben saha içinde işlerin kötü gideceğini zannetmiyorum. Hakem e, riskine karşı, hakem yönetimine karşı eminim Beşiktaş yönetimi ve Valerien Ismael oyuncuları aman dikkat, aman tuzağa düşmeyin, aman sarı kartlara dikkat gibi gibi uyarılarda da bulunuluyor. Bu maç önemli maç. Kırılma noktası olabilecek bir maç arkadaşlar. Bu maç çok farklı bir maç. O yüzden ben bunu söyledim. Eee Beşiktaş sen geçen hafta böyle böyle diyordun. Al işte. Senin sahanda sahaya yabancı madde attılar. Belki biri atladı. O yüzden tuzaklara dikkat edin. Yanınızdakine dikkat edin. Garip garip e, şüpheli hareketleri olanları olabilir. Dikkatli olun. Hep söylüyoruz. O provokasyonlara gelmemeniz çok çok önemli arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Bir diğer nokta Utku ile Tyler Boyd lisansları çıkmadı. Utku gibi bir kalecinin şanssızlığı geçen sene Karagümrük'te ikinci kaleci olması, önündeki İtalyan kalecinin çok iyi oynaması. Ama keşke Beşiktaş'ta kalsaydı geçen sene. Keşke. Ee, hem Ersin hem o süre alacaktı. Bence orada bir ciddi hata yapıldı diye düşünüyorum. E, tabii geçen sene de yedek geçirdiği için Gelen teklifler kabul edildi mi edilmedi mi bilmiyorum. Boyd'un tam trajikomik. Gene Boyd her sene kiralık giden bir oyuncuydu. Ee, ve ta- Beşiktaş taraftarının da sevdiği bir karakter ama bu sene olmadı. Teklifler geldi. Sivasspor istedi. Gene olmadı, gene olmadı, gene olmadı. Ee, şimdi ismi de yok. Takımla birlikte idmanlara çıkacak ama neye yarayacak ben de bilmiyorum. Umarım e, zaten bir Dünya Kupası arası var. Umarım o milli arada, pardon devre arasında bir yere gider diye düşünüyorum. Ee, üzülüyorum da. Ee, bunun dışında Atiba'nın askıya alınmaması bence alınmaması doğru. Sonuç itibariyle Atiba e, askıya alınacak bir oyuncu değil. İşte Dünya Kupası var, milli ara. İşte arada altı yedi maç var. Orada, oradakilerin hepsi de forma giyer mi giymez mi bilmiyorum. Ama arkadaşlar belki ligin ikinci yarısında size kadro derinliği açısından önemli işler, e, önemli işleri imza atabilir diye düşünüyorum. Bir kez daha ekleyelim. Öyle kapatalım. Bugünkü maç kritik maç. Hem tribününe hem saha içiyle. Aman provokasyonlara gelmeyin arkadaşlar. Bir tecrübeli e, kardeşiniz olarak söylüyorum bunu. Abiniz, mabiniz, mesleki büyüğünüz olarak anlamında söylemiyorum. Bir kardeşiniz olarak, arkadaşınız olarak bunu söylüyorum. Çünkü Türk futbolunda hep gariplikler olmuştur Türk futbolu tarihinde. Bu açıdan bunu ekliyorum arkadaşlar. Efendim sağlıcakla kalın. Ee, iyi günler. Akşam maçtan sonra da YouTube kanalında maç, e, yine canlı yayında bir, ara, bir araya geleceğiz.